Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Ee, bu geceki on sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihli N B A maç tahminlerini, yorumlarını yapacağız. Ee, tabii ki ona geçmeden önce dünkü yaptığımız on yedi Kasım'daki bölümün sonuçlarını söyleyeceğim. Sadece size e, maçlara girmeyeceğim. E, isteyen geçen videoyu izleyip hangi maçlar olduğunu görebilir. on yedi Kasım'daki videoda sadece üç maç vardı. üçte iki tutturduk. Kıl payı full'dan yine geçtik arkadaşlar. beş sayı daha atabilselerdi Brooklyn, Brooklyn Nets maçında, Golden State Warriors maçında tabii ki son dakikalara yedeklerle çıkmasalardı orada da üstümüz gelecekti ve full çekmiş olacaktır. Ama iki tane öne çıkarttığım maç gelmiş oldu. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ee, ve tabii ki bugünkü maçlara da geçiyoruz. Bu akşam, e, bu geceki maçlarda çok fazla maç var arkadaşlar. Ben yine de aralarından dört tane seçip size vereceğim. Sağlam olarak vermeye çalışacağım. Yine kazandırmak için iyi bir şekilde vermeye çalışacağım arkadaşlar. Video fazla sürmesin diye, uzun sürmesin diye daha hızlı gitmeye çalışacağız. İlk maçımıza geliyoruz. Başlıyoruz. Ee, Brooklyn Nets Cleveland maçı. Brooklyn e, enteresan bir şekilde e, Steph Curry'nin e, şeyine, e, iyi gününe çarptı ve Steph Curry'nin üçlükleri baya baya girdi ve maçı kazanamadılar. Golden State Warriors kazandı, maçı kaybettiler. E, son çeyrekte zaten Kevin Durant'la James Harden hiç oyuna girmediler. E, öylece kaldı yirmi sayı fark olduğu için. E, bu maçta Brooklyn tabii ki o, o maçı telafi etmek için kendi evinde Cleveland karşısında kazanmak isteyecektir. Hatta farklı bir şekilde kazanmak isteyecektir. Cleveland'da e, Collin Sexton hala yok gibi gözüküyor. E, Brooklyn'de ise Kyrie Irving zaten yok. E, Joe Harris ile Nicholas Claxton da yok. Onlar da oynamayacaklar bu maçta. Tabii ki daha dinlenmiş olarak fazla oynamayan e, James Harden ve Kevin Durant bu maçta etkili olacaklardır. Etkili oynayacaklardır. E, karşılarındaki Cleveland karşısında Cleveland enteresan galibiyetler aldı. Yani onları e, ona göre sağlam oynayacaklardır diye düşünüyorum. Burada size önereceğim şey sağlam olarak Brooklyn Nets'in üç buçuk handikaplı kazanması. Oran yükseltmek için en az bir dört sayı farkla Brooklyn Nets bu maçta Cleveland karşısında kazanacaktır. Daha farklı da olabilir ama ben en azını söylüyorum. üç buçuk handikaplı bir kırk orandan alabilirsiniz arkadaşlar. İsteyen daha yüksek handikaplara da gidebilir. Brooklyn'de burada Kevin Durant'ın dün e, oynanan Golden State maçında atamadığı sayıları Cleveland'a karşı atacaktır. Ondan yine fazla sayı bekliyorum. yirmi dokuz sayı üstünde, yani bir otuz sayı atmasını bekliyorum. Ve Cleveland'da da Ricky Rubio'nun on yedi sayı üstünde atmasını bekliyorum. İsterseniz onlardan ikisinden birisini ya da ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ricky Rubio da fazla sayılar atacaktır. O da on yedinin üzerine çıkacaktır bu maçta. Aynı şekilde Kevin Durant da otuz sayı atacaktır diye düşünüyorum. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Miami Heat New Orleans Pelicans maçı. New Orleans Pelicans'ta Brandon Ingram döndü ve etkili maçlar çıkartmaya başladı. Miami Heat'te ise Jimmy Butler'ın dönüp dönmeyeceği belirsiz. Dönme ihtimali var bu maçta ama oynamaya da bilir. Ee, oynasa da oynamasa da Miami Heat zaten güçlü bir takım. Kendi evinde özellikle daha da güçlü. New Orleans Pelicans karşısında zorlanacaklardır Brandon Ingram'ın dönüşüyle beraber. Ama Zion Williamson hala dönmüyor. Ee, Brandon Ingram döndü. Ee, zorlanacak gibi gözükse de Miami, Miami ne yapar ne eder, kendi e, evinde oynayacağı bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Burada da aynı şekilde Miami Heat'in üç buçuk handikaplı galibiyetini öneriyorum arkadaşlar. En az bir dört sayı farkla yenmesini bir elli gibi güzel orandan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Jimmy Butler oynamasa da bile e, Kyle Lowry'nin e, liderliğinde bu maçı yine kazanmaları gerekiyor normalde e, ve kazanacaklardır diye düşünüyorum Miami Heat'in üç buçuk handikaplı galibiyetini. Oyuncu yüz baremlerine gelince Bam Adebayo'nun on dokuz sayıda üstünde atmasını, yani bir yirmi sayı atmasını alabilirsiniz. Ve dediğim gibi New Orleans Pelicans'ta da Brandon Ingram'ın yirmi bir sayı üstünde atmasını, iyi bir şekilde döndü, iyi bir şekilde sayılar atmaya başladı Brandon Ingram. Burada da fazla sayı atma ihtimali büyük. Geliyoruz üçüncü maçımıza arkadaşlar. Üçüncü maçımız da enteresan bir maç. Potansiyel, e, yine potansiyel N B A finali denebilecek bir maç. Tabii ki şu anki durumları sakatlıklardan dolayı biraz e, zor ama e, yine de o potansiyel var. Milwaukee Bucks Los Angeles Lakers maçı. Lakers'ta durumu belirsiz. LeBron James bu maçta dönmeyecek gibi gözüküyor. Dönebilir de diyorlar. Maç öncesi bir bakarsınız ama dönmeyecek gibi gözüküyor. Milwaukee Bucks'ta ise hala Khris Middleton'la Brook Lopez dönmüyor. Onlar hala sakat. Jrue Holiday sadece döndü. O da etkili maçlar çıkartıyor. Tabii ki Milwaukee Bucks kendi evinde Los Angeles Lakers karşısında e, e, güçlü oynayacaktır. Antetokounmpo'yla birlikte, Jrue Holiday ile birlikte, tabii ki center'da Bobby Portis de var, Grayson Allen da var, Pat Connaughton da var üçlüklerde. İyi bir şekilde oynayacaklardır. Bu maçı kazanmaya çalışacaklardır Milwaukee Bucks ve kazanacaklardır da arkadaşlar. Burada da aynı bir şekilde Milwaukee Bucks Los Angeles Lakers maçında Milwaukee Bucks'ın üç buçuk handikaplı maçı kazanmasını bekliyorum. Yani farklı bir şekilde kazanmasını bekliyorum. En az bir üç buçuk e, handikaplı Milwaukee Bucks'ın galibiyetini alabilirsiniz bir elli orandan. Sağlam olarak, güzel olarak bir elli orandan bunu da alabilirsiniz arkadaşlar.
Oyuncu yüz baremlerine gelince Los Angeles Lakers'ta Anthony Davis'in yirmi dört sayı üstünde atmasını alabilirsiniz. Son maçlarda Anthony Davis de formda, fazla sayılar atıyor. Zaten LeBron James'in yokluğunda mecbur o güçlü oynaması gerekiyor ki bir şansı olsun Los Angeles Lakers'ın maç kazanması için. Milwaukee Bucks'ta ise Grayson Allen'ın on üç sayı üstünde atmasını oynayabilirsiniz. Grayson Allen üçlükler de atabilen bir oyuncu. Khris Middleton'ın yerine oynuyor. Fazla dakikalar süre alıyor ve on üç sayının üstüne yine çıkacaktır diye düşünüyorum. Onun da on üç sayı üstünü alabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz dördüncü ve son maçımıza. Dördüncü ve son maçımız, o da enteresan bir maç olacak. Portland Trail Blazers, Chicago Bulls. Chicago Bulls takımı e, enteresan bir şekilde bayağı bir maç kazandı. E, lider o, liderliğini sürdürüyor. Lider durumda üst sıralarda e, konferansta. E, tabii ki etkili oynuyorlar. E, De, DeRozan'la e, Zach LaVine iyi bir ikili oluşturdular orada. Tabii ki Lonzo Ball'un da desteğiyle beraber. E, Nikola Vucevic hala sakatlığı devam ediyor. Bu maçta da oynamayacak gibi gözüküyor. Portland'da ise Damian Lillard'ın durumu belirsiz. Ağrıları var. Bu maçta da oynamayabilir, dinlendirilebilir. Ama oynama ihtimali de var. Portland kendi evinde etkili oynayan bir takım. Maçları fazla sayı atarak kazanmayı bilen bir takım. Kendi evinde özellikle fazla sayılar atacaktır. Tabii ki defansları çok güçlü değil. Chicago Bulls'un da aynı şekilde defansif oynamıyorlar. Daha ofansif oynuyorlar. Onlar da fazla sayı bulabiliyorlar. Rahatlıkla çoğu maçında yüz yirmi sayı civarlarına çıkabiliyorlar. O yüzden bu maçta e, point guard gibi DeRozan, Zach LaVine bir tarafta, diğer tarafta da Damian Lillard oynarsa o da McCollum'la Norman Powell'la beraber fazla sayı atabilen oyuncular. Yani bu maçta en sağlıklı olarak e, verebileceğimiz şey, en sağlam olarak verebileceğimiz şey iki yüz on yedi sayı toplam sayı üstü arkadaşlar bir altmış orandan. Bu maçta fazla sayı atılmasını bekliyorum. iki yüz on yedi sayı üstüne çıkmasını bekliyorum bu maçın. Dediğim gibi Portland kendi evinde genelde yüz yirmi sayı civarlarında atıyor. Chicago Bulls da buna cevap verecektir. Onlar da fazla sayı atacaktır. Maç kazanmak için fazla sayının atılacağı bu maçta üst öneriyorum. iki yüz on yedi sayının üstünü toplamda oynayabilirsiniz rahatlıkla arkadaşlar. Sağlam olarak. Size önereceğim bu. Böyle yaptığımız oyuncu baremleri de vereyim burada. Oyuncu baremlerinde de oynayabileceğiniz burada tabii ki C J McCollum'un yirmi iki sayı üstünde atmasını oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve Zach LaVine'in yirmi beş sayı üstünde atmasını. Tabii ki burada DeMar DeRozan'ın da üstünü oynayabilirsiniz. Zach LaVine'in de üstünü oynayabilirsiniz. Ama ben öncelikli daha gençten e, yana kullanıyorum. Zach LaVine'in e, yirmi beş sayı üstünde atacağını düşünüyorum bu maçta. Onu öneriyorum size. Fazla sayı ondan bekliyorum ve McCollum'dan da yirmi iki sayı üstünde atacağını.
Böyle yaptığımız dört e, tahminden sonra size tabii ki bir ikili vereceğim. Sağlam olarak bir ikili vereceğim. Bu ikiliyi daha sağlam oynayabilirsiniz. Sonra seçenek sizin, üçlü yapmak isteyenler üçlü de yapar, dörtlü de yapar. Karar sizin arkadaşlar. Sağlam olarak vereceğim ikili Brooklyn Nets Cleveland maçında Brooklyn Nets'in üç buçuk handikaplı kazanması bir kırk oranından sağlam olarak en azından bir üç buçuk handikaplı, en azından dört sayıyla, hatta beş altı sayıyla da kazanacaktır Brooklyn Nets bu maçı. Ama sağlam olarak üç buçuk handikaplı bir kırk orandan alabilirsiniz. Ve Milwaukee Bucks Los Angeles Lakers maçında Milwaukee Bucks'ın da üç buçuk handikaplı kazanmasını bir elli orandan. Burada da bunu rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Milwaukee Bucks kendi evinde Los Angeles Lakers'a acımayacaktır. Onlar da farklı bir şekilde en az bir dört sayı farkla kazanacaklardır. bir elli orandan. Bu ikiliyi sağlam olarak size veriyorum. Bu ikiliyi oynarsanız bir kırk ile bir elli orandan yaklaşık iki oran almış olursunuz arkadaşlar. Ve sağlam bir şekilde kazanmış olursunuz. Üçlü yapmak isteyenler dediğim gibi diğer maçlardan daha birini ekleyip üçlü yapabilir. Orada kararı size bırakıyorum arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kupon şansları. Umarım yine bir full videoyla yine iyi bir şekilde kazandırır size. Herkese bol kupon şansları. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Daha çok paralar kazanacağız. Arkadaşlarınıza önerin, bize yardımcı olun. Ailemizi daha fazla büyütmek için arkadaşlar. Hoşçakalın.